Denizlerde balıkların azalmasıyla barajlarda balıkçılık faaliyetleri arttı. Deprem bölgesi Malatya'da Karakaya Barajı balıkçıların ekmek teknesi oldu. Kahramanmaraş merkezli depremlerde etkilenen kentlerden biri olan Malatya'da enkazlar kalkıp yerini inşaatlar aldıkça umutlar güçleniyor. Balıkçılık yaparak geçimlerini sağlayan vatandaşlar depremle birlikte bir süre ara verdikleri ekmek kavgasına kaldıkları yerden devam ediyor.
Çocukluğumdan beri yani bu işi yapıyoruz babamla beraber. Babam bıraktı, ondan sonra biz devam ettiriyoruz. Burası Karakaya Baraj Gölü. Yaklaşık bir 38 senedir bu su baraj kurulalı. Ondan beri işte insanlar burada geçimini ondan kaynak geçiniyor. İşte balığımızı da Diyarbakır'dan gönderiyoruz. Oradan da ihracat yapıyorlar İran'a, Irak'a. İşte o şekilde tüketim yapıyoruz. Aylık ortalama kilo belli olmuyor bizim. Gün geliyor işte asgari ücretin üstüne çıkıyor. Gün geliyor altına düşüyor. Ortalama asgari ücret diyebiliriz yani. En çok burada kara balık var. Aynalı sazan var. İşte şabut dediğimiz eski Fırat balığı var, kurşun. Ondan sonra işte inci balığı var ufak. Alabalık son 10 yıldır çıkıyor. O da kafeslerden dolayı. Onun haricinde de işte genel olarak sazan bir de işte kara balık avlıyoruz burada. Bizle beraber 11 tane, benle beraber 11 tekne var toplamda. 11 tane ruhsatlı teknemiz var. İki köprü arası çalışıyoruz. Ekmeğimizi buradan çıkarıyoruz. Şükürler olsun. Yine hamdolsun ki ekmeğimiz çıkıyor buradan. Bir gelir kaynağıdır burası.
İşte Karakaya Baraj Gölü'nde işte balıkçılık yapmaktayız. İşte 15 yıldır falandır bu işi yapıyorum. Tabii balıkçılığın zorlukları var. Ona göre çok şükür işte ekmeğimiz çıkıyor. Ortalama işte 15-20 kilo falan civarı bir balık alabiliyoruz. Yani balık çok kısıtlı. Yani çok şükür ekmeğimiz çıkıyor. Ürün olarak işte sazan var, şabut var, turna var, kara var, inci. İşte bir 7-8 çeşit balık türü var. Şu anda işte genelde şey çıkıyor, sazan çıkıyor. Sazan balığımız çıkıyor. İşte çok şükür iyidir yani. Bölgede 11 tekne var, iki köprü arası. 11 tane balıkçı var işte çalışıyoruz. Tabii şu anda iyi işte kışın biraz zorlukları var, soğuğu var. Yani kara kış, ondan sonra bayağı zor geçiyor. Yani zor yani zor bir meslek.